Herkese merhabalar. Hepiniz Success Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Bedia Tuğba Yılmaz, otuz üç yaşında iki çocuk annesiyim. İstanbul'dan katılıyorum, İstanbul'da yaşıyorum. İlk network deneyimim olan Atomy ile tanışmam, hayatımın dönüm noktası, sıkıntılı bir zamanda, aile ortamında bir akrabamız sayesinde oldu. Kendisi beni şu anki sponsorumla tanıştırdı. E, ve gece gündüz demeden ekibim ve benimle ilgilendiği için sponsoruma minnettarım. E, herkes gibi ben de her tüketici, her Atomy üyesi gibi ilk başta e, üye olduğum zaman ürünleri denedim. E, etrafımdaki arkadaşlara tavsiye ettim. E, daha sonra ekip oluşturup e, ilk başta kendimi, daha sonra da lider yetiştirmeye devam ediyorum. Peki neden Atomy? E, Atomy e, benim E, karakterime uygun bir iş olarak düşünüyorum. E, çünkü ben e, yardım etmeyi, ekiple beraber çalışmayı, iletişim kurmayı e, seven birisiyim. E, Atomy'nin e, yoğun mesaisi, daha sonra heyecanı gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. E, akşam e, kafayı yastığa koyduğum zaman bugün e, kendim için ne yaptım, insanlık için ne yaptım diye düşündüğüm zaman E, direkt aklıma gelen Atomy. Bu da benim için çok büyük bir başarı. Çok harika bir şirkette olduğumu e, her zaman, her akşam e, hissediyorum. E, çünkü e, Atomy e, hem ruhuma iyi gelen bir şirket, ruhumuza iyi gelen, ruhumuzu besleyen bir şirket. Çünkü ekiple beraber çalıştığımız için yardımlaşmayı öğreniyoruz sayesinde. E, bununla beraber e, cildimize, bedenimize, cebimize, kazancımıza iyi gelen bir şirket. E, Atomy'ye başladığım günden beri yaklaşık bir buçuk yıl oldu. Ve her gün gözlerim ışıl ışıl. Buradaki arkadaşlarım da Success Akademi'ye her geldiğimde gözleri ışıl ışıl olan Atomy ailesini görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. E, bununla beraber e, ailemle beraber çocuklarıma bakarken, e, daha sonra tatilde, e, daha sonra e, bayramlarda, evimde Atomy işini yapıyor olabilmek benim için çok büyük bir başarı. Ee, ürünleri denedik, ee, daha sonra ekiplerimizi oluşturduk, ee, liderlerimizi yetiştirdik. Peki Atomy'de başarılı olmanın sırları neler? Ee, bu kendimce özetleyecek olursam, e, birincisi sponsorlara danışma. E, sponsorlara danışma çünkü e, onlar daha önce bu yolda yürüdükleri için onların izinden giderek, e, onların tecrübelerinden faydalanarak bu işi yapmak bizi her zaman başarıya götürecektir. İkincisi Zoom eğitimleri. Atomy global bir firma olduğu için hepimiz farklı ülkelerden, farklı şehirlerden, farklı kasabalardan Atomy işini yapıyoruz. Ve hepimizin her zaman bir arada olması mümkün değil. Zoom eğitimleri sayesinde Atomy bizi birleştiriyor ve daha sağlam başarıyı elde etmemizi sağlıyor. Üçüncüsü Success Akademiler.
Ee, ilk geldiğim zaman Success Akademi'ye e, zorla geldim diyebilirim. Hani böyle bir ortama alışkın olmadığım için. Ama e, Success Akademi'lerdeki başarı hikayelerini dinlemek beni daha zinde, daha e, sağlam bir şekilde başarıyı elde edebileceğimi görüyorum. Dördüncüsü Parkangil Bey'in videoları. E, o gerçekten e, hepimizin idolüdür. E, buna inanıyorum, biliyorum. Parkangil Bey'in videoları ne zaman bir ümitsizliğe kapılsam, e, olmuyor, yapamıyorum, gitmiyor desem Parkangil Bey'in videolarını izliyorum. E, çünkü e, kendisi e, beni daha zinde güne devam etmemi sağlıyor. E, bununla beraber Atomy'de başarısızlık diye bir şey yok arkadaşlar. Vazgeçmek var. Yalnızca vazgeçerseniz başarısızlığı e, elde etmiş olursunuz. Ve yaşamış, e, yaşamak istediğiniz hayatı istediğiniz gibi yaşamak istiyorsanız eğer hedeflerinizin, hayallerinizin, planlarınızın önüne asla e, mazeretlerinizin geçmesine izin vermeyin. Bir gün birazcık sabır, sabretmek gerekiyor. Biraz sabırdan sonra Atomy'nin vizyonuna hepimiz, e, başarısını hepimiz elde edeceğimizi düşünüyorum. E, bununla beraber ben kendi hedeflerimi söyleyecek olursam, tek başına kazanan bir liderden ziyade, sadece kazanan bir liderden ziyade e, kazandıran da bir lider olmaya devam etme, devam edeceğim. E, ve bu yıl içerisinde, yani iki bin yirmi dört yılı içerisinde Sharon Rose Master kariyerinde e, ulaşmayı hedefliyorum. Ve biliyorsunuz e, Atomy ekip işi, tek başımıza başarıyı elde edebileceğimiz bir iş değil. E, bu uğurda benimle beraber e, aynı yolda yürüyen, bana cesaret veren, e, benimle e, beraber çalışan, maddi manevi yanımda olan ekip arkadaşlarıma, sponsorlarıma minnetlerimi sunuyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. E, ayrıca e, ilk ürünleri kendisinde denediğim, e, ilk sunumlarımı, sunumlarımı kendisi e, dinleyen, maddi manevi cesaret veren, e, yanımda olan sevgili eşim Selahattin Bey'e de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, Atomy işi e, bağımlılık yapıyor arkadaşlar. E, buna hepiniz tecrübeyle sabitlemişsinizdir. Gerek ürünler, gerek Zoom programları, Success Akademiler, One Day seminerler, bunların hepsi bizde bağımlılık yapıyor. Ben bunların hepsini tecrübeyle sabitledim. E, bu benim ilk sahne deneyimim. E, bunun da e, ben de bağımlılık yapacağına inanıyorum. E, o yüzden bir sonraki sahne sunumunda görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. Kariyer alan arkadaşların hepsini de tebrik ediyorum. Kore'den gelen sponsorlarımıza da tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Görüşmek üzere.